Burada başıboş bir köpek vardı. Taşköy'de bir kadını ısırdı. Kadının burnunu kopardılar. Kadını Diyarbakır'a götürdüler. Kadın şu anda yoğun bakımda. Ondan sonra geldi bizim köye. Benim yeğenimi ısırdı. Biz bunu, devlet dedi, bunu tutun, toplayalım, götürelim dedi. Tam toplayacakken diğer yeğenimi ısırdı. Yeğenlerimizi çevreye götürdük. Şükür durumları iyi. Devlet bunları toplasın, barınaklara götürsün. Çözüm arasın bunlara yani.
Devlet toplasın bunları, bir çare, bir barınağa, bir yere götürsün, toplasın yani başıboş köpekleri.